Kartalkaya'daki otelciler olarak biz hemen hemen hazırlıklarımızı bitirmek üzereyiz. Ee, şu anda yaklaşık bir yirmi santim civarında kar var. Ama iki gün hava açık, iki gün sonra tekrar yeni baştan yağış başlıyor. Ee, herhalde bu arada en geç ayın on yedisinde, on yedi Aralık'ta açarız diye düşünüyorum. Kartalkaya'da beş otel var, iki bin yatak var, elli kilometre pistimiz var. Ee, bütün hazırlıkları yaptık. Ee, ayın on yedisi inşallah başlayacağız. Bu sene geçen senelerden daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü geçen sene pandemiden dolayı ilk defa Ocak on beş gibi başlamıştık. Bu sene misafirler pandemiden dolayı yani bayağı bir sıkıldılar evlerinde insanlar. Daha yoğun, en aşağı bir iki yüz elli bin kişinin şeyi Kartalkaya'yı ziyaret edeceğini düşünüyorum. Biz de çok rahat, zaten her sene normalde biz Nisan'ı buluyoruz. Gene Nisan ayını buluruz. Nisan'ı çok rahat bulacağımız kadar kar yağacağını yağar diye düşünüyorum. Tatilciler rezervasyonlarını erken yaptırsınlar çünkü yer bulamama söz konusu olur. Bizim bu seneki rezervasyonlar biz geçen yıllara göre kıyasladığımızda bayağı yoğun ilgi var.